Hadi. Hayvanımız üç buçuk yaşında. Ee, hayvanımızı aldığımızda bir buçuk yaşındaydı. Özenle besledik. Ee, yulaf, yonca, arpa ezmesiyle büyüttük. Şu anda üç buçuk yaşına geldi. Canlı ağırlığı bin üç yüz kiloya ulaştı. Ee, bu hayvanın yanında e, kendi yetiştirdiğimiz diğer altmışa yakın hayvanımız var. Bu hayvanımıza ve e, diğer hayvanlara alıcılarını bekliyoruz. Burada e, kesim, pay, her şekilde hizmetlerimiz vardır yani. İsteyen hisse şeklinde de alabiliyor. Canlı ağırlığı bin üç yüz kilo. Et altı yüz elli e, civarında gelir. E, Allah herkesin kestiği kurbanı şimdiden kabul etsin. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Müşterilerimizi de bekliyorum.